Merhaba arkadaşlar, ben Ali Tombul. Tekrar bir videoyla karşınızdayım. Ee, bugün size göstereceğim e, şey bu şirkette Türkiye haricinde diğer ülkelerden ürünü nasıl satın alırız, hangi yollarla satın alabiliriz onu göstereceğim. Birinci yolumuz e, havale yolu. Bildiğiniz üzere şirketimizin bir merkezi daha Hollanda'da. Hollanda'da hesapı, hesabı, hesapları var. Pardon. E, banka hesapları var. Oraya E F T yollayarak, ama mesela diyelim ki Almanya'da kalıyorsanız Almanya'da çoğunlukla bir şey, şöyle bir şey var. E, bir hesap açarsanız Almanya'da öncelikle e, dış ülke havale kapalıdır. O yüzden bankanızdan görüşmeniz lazım ve dış ülkeye havale E F T yapmanızı açtırmak zorundasınız. İkinci yol ise Western Union yolu. Western Union'a kaydolup küçük bir uygulamayı indirip o uygulama üzerinden direkt online havale yolundan veya kredi kartından veya nakit olarak başka bir yerde ödeme gibi ihtimallerimiz var. Ben size ama şu an üçüncü yolu ve çoğunlukla kullanılan bir yolu göstereceğim. Bu ise e, PayPal üzerindedir. PayPal aslında bir aracı şirkettir. Sadece sizin bizim paramızı diğer şirkete e, yollamak için bir aracı şirkettir aslında. Nasıl yapılacak? Şimdi size şöyle yolluyorum, şöyle gösteriyorum. İşlemlere giriyoruz. Yeni siparişler diyoruz. Yeni siparişlerimizde misal burada paketlerimiz var. Basic, Bronze, Gümüş ve Gold. Ee, Basic'i seçelim. Şimdi mesela Basic bir alışveriş yapacağız. yüz otuz euro ve altmış iki sent. Aşağıda şu anlık stoklarımızda olanlar bunlar. Ee, burada Painless Night Gale U'yu bir tane seçelim. Bir de iki tane Slim Style seçelim. Ee, seçtikten sonra devama tıklıyoruz. Ondan sonra sepetimizde gözüküyor ne seçtiğimizi. Gene teyit ediyoruz. Bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Tekrardan devama tıklıyoruz. Kargo seçiyoruz. Almanya veya daha doğrusu, daha doğrusu Türkiye hariç diğer ülkelerde bu kargo seçiminin bir önemi yok. Sadece seçmek zorundayız. Ee, ama e, bu sadece Türkiye'deki alışverişler için önemlidir. Şimdi burada bir yolumuz var. E-Wallet, bu iç transferden, iç paradan e, ödeyebilirsiniz. Havale dediğim gibi buradan e, havale edebilirsiniz. Ve bizim burada kredi kartı yazar. Kredi kart olarak yazar. Kredi kart olarak tıkladığımızda ve mesafeli satış sözleşmesini okudum, kabul ediyorum dediğimizde ve satın ala bastığımızda siparişiniz alınmıştır yazar ve ondan sonra otomatikmen PayPal'a yönlendirir. Burada ilk başta toplam basic paketin fiyatını sorar. Burada önemli olan yüz otuz euro virgül, virgül değil noktaya basmak, yüz otuz nokta altmış iki sent olarak geçer. Devam ederiz. Devam ettikten sonra burada tabii ki PayPal kaydımızı yapmamız lazım. PayPal'a giriş yapmamız lazım. Girişimizi yaparız. Giriş yaptıktan sonra PayPal'a yönlendirir. Burada bizim ödeme, yani hes-, e, PayPal'a kaydettiğimiz bankalarımız veya kredi kartlarımız var. Benim şu an PayPal hesabımda para olduğu için PayPal hesabından, yani PayPal, e, birikimimden ödüyorum ben burayı. Aşağı iniyorum. Şimdi Jetzt bezahlen'e bastığım gibi otomatikmen yüz otuz euro ve altmış iki sent ödeme gerçekleşiyor. Ve ondan sonra şirket tekrardan bizi One More International sayfasına yönlendirir. Şimdi önümüzdeki birkaç saat içinde de, e, şirketin onayımız gelir. Hem aktif olmuş oluruz, e, hem de inşallah bu işin devam, e, etmiş oluruz. E, şirketin ekspres servisi var. Yani bugün sipariş ettiniz mi, sallıyorum kapıdan şirket bugün yolluyorsa ertesi gün elinizdedir. Ve bu da ücretsizdir. Bu da çok önemli bir konu. E, bilginiz olsun. Yani herhangi bir, e, havale, şey, e, kargo parasını ödemiyoruz. Sadece yüz otuz euro ve altmış iki sent ödüyoruz. Bilginiz olsun. Daha fazla sorularınız var ise, e, bizi takip etmeyi sakın unutmayın. Çünkü aşağıdaki, e, linkimize abone olan, ondan sonra zili, e, açanı açıp da abone edin. Çünkü daha fazla bilgilendireceğiz sizi inşallah hayırlısıyla. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.